Evet arkadaşlar, hepiniz Dragon Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hemen bir PUBG Mobile vs atalım. Şöyle uzun. Bu ikinci arena oynayışımız olacak. 3 tane güzel seçeneğimiz var. Vektör M24, M416, M24, M24, M24. Benim oynadıklarımın hepsi şu an M416, M24'te kalsın. Her zamanki klasik dürbünler. Neden böyle bir ayar verdi ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Body'ye. Şöyle biraz ses açacağım. Bu atışa bir like gelir ama arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Fokus fokus.
Cover me!
Biraz sırtından vurma gibi bir şey oldu. Selam kardeş. Ve bay bay kardeş.
Spree for the blue team!
Bir daha yattı.
The blue team is in the lead. Cover me! Down!
Bam.
Reloading!
Bam.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar, buradan bir abonenizi alırım yani. O kadar iyi vuruşlar yapıyorum burada. Bir abone, bir like. Çok görmeyin lütfen. 200 abone olmaya çalışıyoruz. Yapma şimdi, lütfen. Şimdi yuh. Bir de pompalıyla.
No mercy! Perfect win!
Great! You're about to win!
Free for the blue team!
<laughs> Son darbeyi ben vuruyorum. En iyi atışları ben yapıyorum. Nasıl? Ben bir şey fark ettim bu arada maç esnasında. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Bak bunu da takmamış. Ha, bunu tak. Nerede o? Bunu takmamışım. Tekrardan.
Broken spirit, disparity, balance bursting at disillusion, disturb.
Ya şöyle bir heyecanlı maç olsun. Hiçbiri benden yüksek değil ya. Şöyle bir 72'ler, 75'ler, 90'lar gelsin ya. Bu ne sıkıcı sıkıcı alt tarafı oyun oynuyoruz burada. Chat bitti işine. Bitti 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 chat.
Team match. Let's go.
Lütfen gelip izleyin arkadaşlar. Yayınları da bakıyorum 5-6 kişi katılıyor anca.
Blue team has scored for the first time!
Hata yaptık orada. Bak işte. Bir saniye.
Down! Reloading! Fire!
Biri daha gitti şöyle.
Clear!
Biri daha gitti.
Cover me!
Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team. Kill. Cover me.
O kadar gittim ya.
Blue team is in the lead.
SKS, o SKS var ya, o SKS.
The blue team is unstoppable.
Ya sen kime pusuyorsun arkadaş? Gördüm. Bana bak.
Target down.
Ama işte şu kalkanı. <laughs> Ama vurdum mu? Vurdum kardeş. Şöyle bir sprey denemedim ya.
Reloading. Red team doesn't have a lot of time left.
Great. You're about to win.
O zaten öldü. Şurada adam arkadaşlar. Yapma be işte şunu. Evet.
Blue team victory.
Hu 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 hu. Evet arkadaşlar, şu an Ah, bu maçı da yapmış olduk. Şöyle adam akıllı bir altı yok ki. Aa, olabilir. Kötü seçeneği bırakırız. Hayır. Bu da kötü. Hayır. Tamam. Yaşı ideal. Aynen. Evet. Şuradan son maçımıza girelim şimdi. Totalde ah şöyle ver bana 51 ya. En çok vuracağım adamlardan ver, benden yüksek. Değişti mi? Ya tam 2'de bitiriyor ama bu ya. Emoji çekiyordum.
Team match. Let's go.
Team has scored for the first time.
Bay bay. Boom. Ha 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 ha. Oo.
Cover me.
Bam. Biri benim 4 skor. Öldüm. Yapma. Yapma. Mermi var sanıyordum.
Cover me.
Bak bak, bir de pusmuş. Çekince. Sen de bam.
Cover me.
Nereye pusmuş? Aa. Nasıl vuramadım ben onu M24'le? Tam mermiye bastım aslında da. Sen öldürme kastıyla geliyorsun herhalde buraya. O çok işe yaramıyor.
Hop.
Team is in the lead. Reloading.
Etti 10. Oo, o neydi öyle, 3 kişi de bana sıktı. Ama ben
Expired. Cover me.
Ya sıkma işte, tam kafadan vuracağım. Sen bekle çocuk. Ama yedi, cidden yedi onu. O öldü. Ya var ya. Bunu uzaktan oynayacaksın. Arada bir de yakından gireceksin. Uğraştığım kişiye bak. Şunu fulle vermişsin.
Cover me.
Öncekiymiş, öncekiymiş. Ya kilimi çaldı ya. Ya yapma. Nasıl vurdu köşeden? Bekle. Yine pusmuş oraya.
The blue team is about to win.
Great.
Biri de burada.
You're about to win.
Sen kim pompalıyorsun? Bekle bakayım sen orada. Bam. Sen de gel. Ah be. İyiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Bam. Yes. Olay bu. Yapma.
Victory.
Ya sonlar bir yanına ben vuracaktım. Neyse arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Bununla beraber zaten söylediğim gibi son videomuz oldu. 40'a 29, 17 leş, 2 ölüm, 5 asist.
Tamam. 17 öldürmemiz var. 25 ölmemiz. 10 buçukta asistimiz var. 40'a 29 yendik. Son darbe benden dörtlü combo. Evet arkadaşlar, hepinize iyi bakın. Hoşçakalın kendinize.